Sadece bu üç dört oyunda gelemedik. Allah hayırlı uğurlu.
De tüm şehitlerimize bu vatan için kanını akıtan cennet olsun, ruhları şad olsun. Ee, bu vesileyle sizleri ziyaret edelim istedik. Hem ülkemizin içinde bulunduğu konjonktürde bizlerden hayır dualarınızı eksik etmiyorsunuz. Allah razı olsun. Ama bu vesileyle, bu e, müstesna hafta dolayısıyla biz de istedik ki sizleri bir ziyaret edelim. Tekrardan milli mücadeleden başlayaraktan e, canını bu ülke için feda etmekten çekinmemiş olan tüm şehitlerimizi burada sizlerin nezdinde rahmetle anıyoruz. Cenab-ı Allah mekanlarını cennet etsin.
Allah razı olsun.
Ee, tabii onlarla beraber bu yolda şehitlik mertebesine ulaşamamış ama gazilik unvanını almış arkadaşlarımız da e, yad etmek adına, onlara da minnet borcumuzu e, ödemek adına bu ziyaretleri gerçekleştirelim istedik. Biraz önce de söyledim, ülkemiz zor bir süreçte biliyorsunuz. E, özellikle iki bin on üçten bu yana <clears throat> çok büyük bir, yoğun bir dış güçlerin ve onların taşeron olarak kullandıkları örgütlerin yoğun bir baskısı altındayız. Ama elhamdülillah her zamankinden daha güçlüyüz. İnşallah bu zor süreçleri de e, hep beraber, birlik, birlik ve beraberlik içerisinde atlatacağız. Aramıza fitne ve fesatı sokmadığımız müddetçe eminim ki bu kötü günlerde geçecektir diye düşünüyorum. Bu vesileyle dün de biliyorsunuz Ankara'da bir patlama oldu. Şu ana kadar bildiğim kadarıyla otuz yedi tane vatandaşımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Yaralı olan vatandaşlarımız var. İnşallah Cenab-ı Allah da onlara sağlık, sıhhat nasip eder. Tabii ülke olarak e, dimdik ayaktayız. Bunlar bizi yıldıramaz. Yeter ki biz e, inancımızı kaybetmeyelim. Birlik ve beraberliğimizi muhafaza edelim. Allah çok daha büyük badireler atlatmış bir e, ülkeyiz. İnşallah Cenab-ı Allah tekrardan bize bu acıları yaşatmaz.
Ee, otuz yedi tane e, vatandaşımız şehit oldu. Ee, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Ee, şehit ve gazi aileleri e, diliyorum ki sadece on sekiz Mart'ta tabi olmasın. Her zaman, her yerde daima hatırlansın ve bilinsin. Bunu da sizler sağ olsunuz. E, bunu daima dile getiriyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Ziyaretinizden dolayı memnunuz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Başkanım bu bizim
Oturacağım şimdi.
Başkanım açıklama.
Hani ne yapsak hem Kore gazilerimize hem hani elimizden ne gelirse sizler için ne yapabilirsek memnun oluruz. Bizler de zaman zaman ziyaret. Herhangi bir şey
Yok, çok şükür.
En son.